Havadiskolik, anında haber, anında bilgi. Şanlıurfa'da H D P'liler Mehmetçik'in Suriye'ye yönelik operasyonunu protesto etti. kırk gözaltı. Kentte bir araya gelen H D P ve D B P üyesi bir grup, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de düzenlediği hava harekatını hedef alarak eylem düzenledi. Valinin yasak kararına uymayan gruba polis müdahale etti. Türk askeri terörle mücadelesini sürdürüyor. Terörü bitirmekte kararlı olan güvenlik güçleri son günlerde operasyonlarını hızlandırdı. Öyle ki hedef olan Suriye'ye yönelik baskılar arttı. Bölgede gizlenen P K K Y P G terör örgütü hedeflerine yönelik düzenlenen hava harekatlarında başarılı sonuçlar elde ediliyor. Şanlıurfa'da Mehmetçiğe yönelik protesto. Öte yandan bu operasyonlara karşı gelenler de yok değil. Şanlıurfa Valiliği sabah saatlerinde kentte her türlü eylem, basın açıklaması ve yürüyüşe ilişkin bir günlük yasak kararı aldı. Bu kararın ardından ve D B P üyesi bir grup öğle saatlerinde Ahmet Bahçıvan İş Merkezi önünde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'deki terör hedeflerine yönelik başlattığı operasyonları kınamak için basın açıklaması yapmak istedi. Arbede yaşandı. Alanda toplanan aralarında H D P'nin on beş Ekim'de yapılacak kongresine katılmak için Avrupa'nın farklı ülkelerinden gelen bir grup yabancı uyruklunun da bulunduğu kalabalığa polis ekipleri valinin yasak kararını hatırlatarak dağılmalarını istedi. Bu uyarıya rağmen yürüyüş ve basın açıklaması yapmak isteyen grup ile polis arasında arbede çıktı. kırk kişi gözaltında. Polis ekiplerinin müdahalesiyle on üç yabancı uyruklu kırk kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler işlemi yapılmak üzere emniyete götürüldü. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.